Evet sevgili Yaşam'ın değerli takipçileri, Cemile ablamızı yakalamışken ona neden göstermeyeyim mi?
Yok beni şey yapma, beni gösterme. Hayır hayır.
Otları tanıt en azından. O zaman seni göstermeden otları gösterelim.
Burada yenecek ot da yok ki ablam ya.
Ne bileyim işte böyle denk gelir mesela, yenir yenmez. De ki bu zehirlidir.
Aslında bunlar yeniyor da ben bilmiyorum. Bu enliler
Tamam. Senin bildiklerin var mı? Buradaki hemen yakınımızda.
benim bildiğim bu yeniyor. İleboda. Başka da pek tanımıyorum. Bu yenen yok burada, hep hayvan otu. Bu enliler de yeniyor da ben yapmadım şimdi yalan söylemeye.
Ha, senin bildiklerini zaten ya. Emin oldukların daha doğrusu. Bu yenir dedin. Bunun adı ne? Biliyor musun? Yani sizdeki.
Bizim dilimizde ileboda deniyor dene.
Heh. İleboda.
Hmm.
Tamam.
Bak kır şey olur bu. Ekşi mayhoş mayhoş tadı olur. Al bir.
Hemen bir test yapıyoruz. Hakikaten ha. Aa, çok iyi.
Bu şey sarma oluyor bu. Sarma yapıyorum bundan.
Böyle çiğ çiğ de yeniyor. Pişirilerek de tüketilebilir mi istenirse?
Yemek istedim her şey yerim. Bak. Dur. Bak laf lafa çağırmış. Bunun göbeklisini bulacağım. Bu da güzel oluyor. Dur.
Bu başka bir şey galiba.
Bu şey Kısıran orada bu tabi var. Bunu yediğinde bu havucu andırır. Al bir.
Bunun adı ne halk tabirinde?
Hı.
Bizim.
Havucu andırır tadı. Bak bir.
Aa, hakikaten ha. Bildiğin havuç.
Evet.
<laughs> Yabani havuç gibi bir şey mi acaba bunun?
Bak çok. O da öbürkünden daha lezzetli değil mi bu?
Evet.
Biz bunu yemek yapıyoruz, yiyoruz.
İşte şimdi önümüz biliyorsun kötü günler bizi bekliyor. İnsanlar aç kalabilir. Marketler kapanırsa şehirde yaşayan insan ne yapsın?
Evet, kıtlık. Evet.
En azından ben de dedim böyle videolar çekeyim ki doğaya dönmek zorunda kalırsa insanlar en azından ne yiyebilirler, ne yiyemezler.
Bu işler sen Bile ablana söyle, Bile abla daha çok güzel becerir.
Ha, onunla da zaten çekeriz, ona da denk gelelim.
Ha. Ben pek
Ama bu hakikaten bildiğin havuç gibiymiş. Hangisi o? <laughs> Ben arada onlardan otlanayım.
<laughs> gördüğün yerde hiç kaçırma ablam.
<laughs>
Ye ürtmeni.
Dur bir tane daha bulalım ondan.
Dur bir.
Tam göremedim. Kamerada iyi çekeyim.
Bunun göbeği yok. Hı.
Şöyle dibi mor. Şu muydu? Heh. Zaten üstü havucun da üst kısmına benziyor aslında.
Evet.
Yabani havuç olabilir.
Evet.
Bunu Google Lens'ten Plant Snap diye bir uygulama var. Oradan böyle tek sap olunca olmuyor değil mi? Göbek mi olması lazım?
Araştırıyorum şimdi.
Tamam, Cemile ablamız araştırmada.
Acele yok, acele yok.
Tamam. Yavaş yavaş.
Bu şey verimi çok olan yerde daha büyük oluyor. Bak buralara çok şey az kuvatı.
Şunu bir gösterelim yakından.
Buyurunuz İsmail Bey.
Teşekkür ederim. Vallahi bildiğin havuç. Ama dış kabuğunu soyunca daha iyi oluyor gibi sanki.
Evet, evet, şey, kalınca değil ya.
Evet.
Örtmekli değil ya.
Şu dış mor kabuğunu soyunca daha lezzetli. Dış kabuğu varken biraz daha acımtırak ama içi bildiğin havuç.
Havucun böyle mor havuç doluyor ya.
Bu da demek ki yabani havuç. Ben şimdi internet üzerinden de bunların Latince isimlerini bulurum.
Bak bundan hiç yedin mi? Dur.
O dikenli galiba.
Dur.
Şöyle gösterelim.
Soysak bir kabuğunu. Ben yemedim de yiyen oluyor bunu.
Bunun adı var mı? Yani vardır da. Biliyor musun?
Bunun adı böğürtlen, yabani böğürtlen de.
Yabani böğürtlen.
Bu göbeğini yiyorlar bunu. Ben hiç yemedim. Ya.
Biz bunları denerken zehirlenmeyiz değil mi?
Yok yok.
<laughs>
Bilmedim şeyi. Senin bir şeyim var.
Evet.
Bir dene bir.
Tamam. Şöyle. Dikenlerini soyduk.
Bir şeyiz.
Bu da neye benziyor?
Ben yemedim.
Ye bak, bak tadına.
Bunu beğenmedim.
Ama mayhoş ekşi bir tadı var.
Şey,
Muşmula diyesim geliyor.
bak asmanın öyle uzayan şeyler olur ha.
Hay yaşa.
Onun, onu andırdım.
Sapı da gibi aynen. Asma sapı gibi.
Evet.
Bu arada asma da bizim orada yaprak veriyor.
Bunu öte kabağı bunun şey değil, kangalın. Göben değil. Yani benimki gibi soyuyoruz, onu da yeniyor bu.
Tamam.
Bu mu acaba ya?
Ben şimdi bunları tek tek şey yapacağım zaten.
Daha kabası mı oluyor?
Uygulamalar var böyle. Bitkiyi gösteriyorsun. Sana hani hangi bitki olduğunu bulmaya çalışıyor. Oradan da zaten Latince isimlerine bakıp zehirli zehirsiz keşfini yaparız. Şuradan bir şey bulduk. Dur göstereyim. Ha, az önceki havuç.
Aynısı.
Evet, <laughs> artık tanıdım bunu.
Aynı.
<laughs>
Şimdiden kere gördün sen bunu. Beni hatırlarsın.
Ben şimdi buraları yolarım. Sevdim bunu.
Evet. Buna bak ya.
Bunun yaprakları kullanılmıyor mu?
Bundaki kokuya bak ya.
Çok güzel. Aa, vallahi çok güzel kokuyor. Yapraklarından bir şey yapamaz mıyız? Salata malata olmaz mı? Öyle zeytinyağlı limonla.
Vallahi göbeği yendiğine göre bebe değil.
Vallahi çok güzel.
<laughs> Değil ya. Gördüğün yerde sen bunu kaçırmazsın. Git soyup soyup yersin.
Vallahi böğürtleni de yerim.
Böğürtlen de yersin.
O ilk yediğimizden bulalım. Neydi o? Şey benzeyen var ya.
Ele bu da mı?
<laughs> Elegoda. <laughs> Adını tam söyleyemiyorum.
Ele bu da.
Au.
Ama biraz daha şeyleri, gençleri daha iyi. Bu biraz kartlaşmış sanki.
Evet.
Yine kütür kütür güzel de.
Bu var ya.
Hı.
Sigara içenler içindeki yani tıkatın mı ne derler onu?
O kurum, katran, balgam söktürür.
Balgam ha, onu söktürürmüş bu. Bunu bana da orada Dalaman'da şey var. Yukacı Ercan vardı, Ankara yukacısı.
Tamam.
Ondan öğrendim. Burada susulardık, bura bizimdin.
Daha güzel, sevdim ben bunu.
Hmm.
Şöyle biraz daha yürüyelim şu tarafa doğru. Bakalım bir şeyler çıkacak mı?
Şimdiden gelirsen geçi gibi hiç iş yapmazsın. Bak göbeklerin hep bak burada bak. Burada çok farkındaysan oralarda.
Evet, karşıda da var. Burası bir su yatağı bu arada. Sulama kanalının etrafı.
Hmm. Hı.
Bir de hayvanların da neyin yiyip neyi yemediğini de kontrol etmek lazım. Onlar da otun güzelini bulup seçip yiyorlar.
Hayvan her otu yer. Bak mesela şu otun böyle tohumu olmadan öncesini daha güzel yerler.
Yok, bazılarını ayırıyorlar ya. Hmm.
Bak şimdi bunu kartıdımın boğazlarına çakılıyor.
Tohumlanmışlar artık. Anladım.
Gösteren değil de katalım şeyimize. <laughs>
Şöyle çiçeklerden falan çay da yapılmaz mı böyle çeşitli çiçeklerden? Bitki çayları gibi.
Onu hiç hatırlamayın ablam ya. Şimdi iş yaparsan şiş yaparız.
Yani biz zaten bu bilgilerin doğruluğunu yine teyit ederiz şeyden. Dediğim gibi internetten araştırırız.
Kim o? Serhat mı?
Sen Serhat abi. Dıdıt dıt dıdıt. Gel.
Aşk abi.
Gel bir bitkileri araştırıyoruz. Şehirde aç kalan insanlar için doğada hangi bitkiler yenir,
Hı.
Sero.
yenmez.
Ha.
Bana iki çuval gübre lazım.
Tamam. Ayarlarız. Dur la bir.
La borcum var sana, sen
Ha.
<laughs> Durun şimdi şey.
unuttun mu? Unuttursan gübre veren ben de.
<laughs> Yerine gübre alalım. Nereye gidiyorsun?
Dalaman'a gidiyorum ya, bir iş aldım da.
İki çuval gübre.
Bir saatlik onu halledip geleceğim.
Tamam. İyi, var mı yardıma ihtiyacın? Geleyim mi?
Yok ya, hiltiyle kırıp geleceğim.
Tamam. Hadi görüşürüz o zaman.
Allah bereket versin.
Hadi. <laughs> Bereketini gör.
Biz reklamcı olduk.
He?
İsmail'le reklamcı olduk.
Tamam, güzel şortlar da yenir. Yenmez mi?
He, al ha. Ha, doğum günüm kutlarım.
Ha işte yok. Yok kız, ben doğum günü kutlamıyorum.
<laughs>
Alma hacı. Kız ayağını çek. Kız ayağını çek.
Umay da gidecek Serhat abiyle.
Yoo!
Umay ya.
<laughs>
Bu babam.
Evet. Biz kaldığımız yerden devam edelim mi?
Ben bir şey bilmem ablam başka.
Gerçi papatyalar var. En bilindik papatya çayı yaparlar yani böyle.
Onlar herkes biliyor. Biz şey yap gene.
Gerçi bunları da arkadaşlar zorda kalmadıkça doğada yerinde güzel. Bizim bu anlattıklarımız hani aç kalırsınız, kıtlık oluşur, yiyecek yemek bulamazsınız.
Hmm.
Doğada hayatınızı idame ettirmek zorunda kalırsanız diye, değil mi?
Ben pek beceremem ablam böyle şeyleri, sen başka birini yap.
Yok yok, sen beceriyorsun gayet güzel.
Yok
Bak iki bilgi iki bilgidir.
yeter belki bu kadar.
<laughs> Tamam.
Bilmiyorum.
Biraz da Bilal'le çekeriz o zaman.
Ha, Bilay ablan ya yanlar.
Tamam. Biraz da onu da çekelim bakalım, onu da yakalayayım.
O yanlar bak. Bak bu da gene bak bunu herkes bilir. Ebi gömeç.
He, ebe gümeci aynen.
Onu herkes biliyor.
Annemler de toplardı, yemeğini yapardı.
Hmm. Aşk aşk her şey gelir.
Her şey demeyelim de bazıları da zehirli olabiliyor ya da vücuda
Mesela bu yeniyor. Ben hiç yemedim, denemedim. Bilen biliyor yani, ben bilmiyorum ama.
adını. Ben şimdi bunların alıyorum görüntülerini.
Paklayı herkes biliyor. Limon herkes biliyor. Zeytin herkes biliyor. Onlar bir yeniyor.
Herkes bilmiyor. Sen şimdi herkes biliyor diye düşünme. Sen şimdi burada olduğun için biliyorsun. Şehirde yaşayan insan nereden bilsin? O zaten anca marketteki aldığı hazır dondurulmuş baklayı biliyor.
Götürürsün bahçe göster şeyini, ağacını.
Evet, baklayı gösterelim hemen canlı canlı.
Keşke bezelye de olsaydın yanında.
Enginarla bakla güzel oluyor. Annem de çok sever. Anneme de buradan selam olsun. Canım anam, özledim seni.
Allah. İlle gurbet gurbet değil mi?
Vallahi şu an bir de seyahat yasağı da geldi. Bakalım önümüzdeki günlerde ne olacak. Bu arada arkadaşlar bunlar da bakla. Görün, tanıyın. Daha oluşmamış mı? Çıkanlar var mı gördün?
Bir dakika. Paklayacağız, paklayacağız, yemeden çatlayacağız, bulamadık.
<laughs> Bir daha söyle bakayım onu. <laughs> Söyle söyle.
Gel, gel, gel. İsmail gel.
Ne yapıyorsun ablacığım? İyiyim ben de.
Bak buyur, bak buyur.
Cemile ablayla çekim yapıyoruz. Doğada yenilebilen otlar üzerine.
Bak, bak, he, bak.
Seninle de bir şey konuşma yapalım.
Hı, bunu bak iyi paklası.
Ne dersin? Heh.
Bak burada var.
Evet bak bu çıkmış hali. Şimdi konseptimiz şey. Malum durumlar virüsten dolayı iyice karantina durumuna geçiyoruz ya. Ne olacak şimdi marketler kapanırsa, insanlar aç kalırsa doğaya çıktıklarında en azından yiyebilecekleri işte bitkiler, otlar,
Öyle tabii.
kökler belki. Onları göstermeye çalışıyorum ki bilgileri olsun.
Söylettir.
Dur gel söyle. Bak hadi göstermiyoruz ya, söyle. Bak, bak bakladır.
Söyle söyle.
Pakla yemeden çatladık.
<laughs> Bakla yemeden çatlatır. <laughs> Neden öyle denmiş acaba? Var mı bir hikayesi? Bilir misin? <laughs>
İçerseniz bir bardak süt vereyim. Taze süt benimki de ondan yeni geldi.
Teşekkürler ablacığım.
İçelim desene la, otur içelim.
Aa, içelim hadi içelim. Evet sevgili dostlar. Yabani bitkilere kısmen bir giriş yaptık. Bunun daha devamı gelecek. Siz videoyu izlerken duraklatıp bitkilerin ekran görüntüsünü alıp PlantSnap artı işte Google Lens gibi uygulamalarda taratarak detaylı şekilde araştırmanızı öneririm. Buradaki bilgiler şu an doğaçlama ilerlediği için tam olarak referans almayın. Her ne kadar ben tadına baksam da ufak bir farklılığı vardır. Farklı bir yerde farklı şekilde gelişiyordur. Zarar da görmenizi istemem. O yüzden bu konuya hassasiyet gösterirseniz sevinirim. Önümüzdeki günlerde daha detaylı olarak bu konuları araştırıp size bilgi aktarmaya devam ediyor olacağım. Zaten dün İlker Komutan'ın arkadaşları geldi. Çok değerli insanlar. Kendileri hala görevde oldukları için direkt kameranın karşısına oturtup anlatamadım ama çok değerli bilgiler edindim kendilerinden ve edinmeye devam edeceğim. Doğada hayatta kalmakla ilgili. Kendileri eğitim veriyorlar zaten kahraman Türk askerlerine. O yüzden onlara da bir teşekkürünüzü şimdiden alırım. Her ne kadar kendileri gözükmeyecek de olsalar verdikleri bilgiler önümüzdeki videolarda size ulaşacak. Onun haricinde 1000 aboneyi geçtik. Bir önceki videoda söylemiştim. Bu benim için çok aslında elzem önemli bir durum değil. Ben bu yola çıkarken geçtiğim aşamaların hikayelerini tarihe not düşmek amacıyla bir yaşam projesini başlattım. Ve etki ettiğim hayatları size göstermekti amacım. Ve bunun sonucunda benim kafamı yakalayabilen bir avuç insan aslında bana yeterli olacaktı. Ama şu an geldiğimiz durumda o kadar güzel etkileşimler alıyorum ki sizden. 1000 aboneye daha ulaşmadan önce teker teker sayan takipçilerimiz vardı. Yorumlarda <laughs> heyecanlarını paylaştılar. Bunun haricinde 1000 abone geçtikten sonra 4000 saat yakalayabilmem için tüm videoları baştan izleyeceğini, izleteceğini söyleyen, bu hassasiyetle düşünen insanların da bizi takip ediyor olması beni ayrıca onurlandırdı ve gururlandırdı açıkçası. Hepiniz iyi ki varsınız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Ayrıca teşekkür etmem gereken insanların da olduğunu düşünüyorum. Sonuç olarak bu kanalda sizinle etkileşim kurmamı sağlayan başta işte Mustafa Yılmaz, Tolga Yalçın, İlker Ulusal, Serhat Kurtur da ayrıca çok teşekkür ediyorum. Çünkü bir şekilde siz onları takip ediyordunuz. Benim videolarda da onları görerek aslında bana ulaştınız. Arada köprü oldular. Onlara da ayrıca binlerce kez teşekkür ediyorum. Genel olarak hepimize <laughs> hayırlı uğurlu olsun. Önümüzdeki günlerde umarım bu anlattığımız senaryolara gerek kalmaz. Ama burada öğreneceğiniz bilgiler hayatınızın her aşamasında size yardımcı olacaktır. Hele ki bu bahsettiğimiz kötü senaryolar gerçekleşirse sizi ve sevdiklerinizi en azından hayatta tutmaya katkı sağlayacağını düşünüyorum. Bu yüzden benim için önemli, sizin için de önemli olduğunu düşünüyorum. Bu arada yavrularımızı da ekranda <laughs> görüyorsunuz. Kocaman oldular iyice. Gerçi bana iş yaptırmıyorlar. Ayağımın dibine dolaşıp duruyorlar. Şu bir hafta 10 gün sonra iyice yaramaz olacaklar. Hele şu var. Bir de bunun benzer bir tane daha var şu karşıdaki. <laughs> Onlar çok fena. Genel olarak bu bölüm böyleydi dostlar. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Bir sonraki videoya kadar hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.